Erken uyarı merkezimizi vekillerimize tanıtmaya geldiğimiz sırada deprem oldu. Yukarıda çok beşik gibi sallandık. Hissettiniz mi yukarıda depremi? Hangi vekilimize tanıtıyordunuz erken uyarı merkezini?
Vekilde şeyini aldık, kartını aldık, tam çıkacaktık, şey oldu.
Deprem mi oldu? Hatay'dan buraya geldin, yine deprem oldu herhalde.
Merhabalar. Şu anda tarihlerimiz on beş Mayıs Perşembe saat dört. Ee, bir on on beş dakika öncesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir depreme yakalandık. Ee, bu deprem sonucu tüm vekillerimiz, tüm e, vatandaşlarımız kapıda şu anda. Ee, bizim şu anda geliştirmekte olduğumuz erken uyarı merkezi sistemimizin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar verimli olduğunu tekrar görmüş olduk. Ee, bu deprem olmadan otuz saniye öncesinde bizim telefonlarımıza bildirim gelerek biz e, yanımızdaki vekillere bunun bilgisini sağlayarak biz öncesinden çıktık. Fakat depreme yakalanıp e, işin korkusuna e, kapılan vekillerimiz de oldu tabii ki, vatandaşlarımız da oldu. E, bu sistemi e, geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Meclisteki vekillerimizle görüşüyoruz. E, bakanlarımızla görüşmeler planlıyoruz. E, sizleri de hepinizi böyle durumlardan müzdarip olmamak için otuz saniye çok büyük bir önem taşıyor. Biz bunu daha öncesinde gördük, şimdi gördük. otuz saniyenin önemini ne kadar fark ettiğimizi bir defa bir daha anladık. Hepinizi erken uyarı merkezi sistemimizi incelemeniz için, bu deneyimi yaşamanız için bekliyoruz.